Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de evleri geziyorum. Ve ilk evimiz arkadaşlar, şu evi gezmek istiyorum ilk önce. En çok gözüme çarpan prensesin evi arkadaşlar şu anda. Merhaba prenses, merhaba yazalım. Bir saniye. Nereden yazılıyordu pardon. Merhaba, merhaba prenses. Bir saniye. Merhaba. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba prenses. Görüşürüz. Oo, evi çok güzel. Arkadaşlar burada bir dans yapalım. Şu dansı yap... Yok, bunu yapmayacağım. Bunu da yapmayacağım. Beğenmiyorum. Dur şunu yapacağım. Tamam, bir de şunu yapayım. Dur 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 tamam. Evet arkadaşlar, bu kadar dans etmek yeter. Arkadaşlar ev çok güzel. Burası neresi? Mutfak. Kocaman bir mutfak. Aa, iki üç malzeme koymuş. <laughs> Yemek odası güzel olmuş. Şurayı bayağı beğendim. Şimdi üst kata çıkabiliriz. Aynen, başka aşağıda oda yok. Üstüne çıkabiliyor muyum arkadaşlar? Bunu yukarıdan atlayıp bunun üstüne çıkmayı deneyeceğim. <laughs> Birazcık saçma bir şey ama. Aa, buraya ayıcık koymuş arkadaşlar. Bu ayıcıktan bende de var. Balonları. Bunların ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yoralım, oturalım. Arkadaşlar bu arada bir tane hayvan seçelim kendimize. Ee, bugün hangi hayvanı kullanmak istiyorum? Arkadaşlar ee, ben bugün Mondi'yi kullanacağım. Evet, Mondi'ciğim. Mondi'miz geldi yanımıza. Mondi için oda. Aa, kasaya. Mondi nerede? Mondi orada bug'a girdi. Gel Mondi. Mondi. Mondi gelemiyor. Bug'a girdi. Çocuk bug'a, bug'a girdi. Bir onu götürüp tekrar alalım.
Ay pardon. Asil aldım yanlışlıkla. Mondi gelsene yavrum buraya. Hah geldi. İn kucağımdan çocuğum. Bir de şu odaya bakalım. Bu oda heh, fena değil. Şu ne? Kutu. Tavana koymasaydı iyiymiş. Daha doğrusu duvara. Aa şu puzzle mı? Ay yürü. Ha. Bunlar ne? Bakalım. Hepsi bizde var. Tamam. Puzzle çok güzel olmuş. Puzzle herhalde ama çok güzelmiş. Bu çok ilgimi çekti. İkinci böyle yemek odamsı bir yer. Bir de arkadaşlar şeye bakalım. Bu odaya bakalım. Bu odayı beğendim. Bu oda güzel olmuş, evet. Aa, pardon. Ama buraya bakmıştık. Arkadaşlar şimdi onun üstüne atlamaya çalışıyorum. Aa, dışarıdan. Bir şey daha deneyeceğim arkadaşlar. Merdiven nerede? Merdiven. Ah şurada. Merdiven arayan tek kişi olarak kendimi kutluyorum. Ve başarılarımın devamını diliyorum. Merdiven arama konusunda. Yeah! Başardım sanmıştım ama. Başardım sanmıştım. <laughs> Mondi susamış, gel Mondi. Suyun Mondi, sen kal burada. Ben gidiyorum. Suyunu. <laughs> Ya yapamıyorum. Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Hayır. Son kez daha deneyeyim. Son bir kez daha deneyeceğim ya. Hadi. Arkadaşlar az önce yapmıştım. Yaptım. Çok şükür. Şimdi ikinci olarak kimin evine gidelim? Kimin evine gidelim? Kimin evine gidelim? Aa, arkadaşlar bu arada ona like da atalım. Neydi ismi? Prenses. Prensesin evine bir like atmadan gitmeyelim. yüz yirmi dokuz like var evin. Hmm, kimin evine gitsek? Kimin evine gitsek?
Arkadaşlar ben ee, şeyin evine gideceğim. Ezgerman'ın evini merak ettim. <laughs> Doğrusu ismi değişik geldi çünkü. Hmm, evet güzel bir oda. Banyoyu nerede? Ben buraya yapmış hiçbir fikrim yok. Klozet yüksekte mi? Bana mı öyle geliyor? Neyse. Mutfağı sıkış pışık neden yapmış? Buraya banyo yapsaydı, buraya yatak odası yapsaydı, şu buraya da mutfak yapsaydı. Ay burası sıkış pışık. Pışık. Gelme biz bu eve bir daha girmeyelim ama yine de like atmadan gitmek istemiyorum. Evet, like attık. Ela'nın evine gidelim. Adaşımın evine gidelim. Bu mutfak güzel olmuş aslında, beğendim. Banyo, banyo şeyi neden buraya yaptı? Ay bu nerede yatıyor? Ay bunun odası yok mu? Like atalım adaşımın evine. Attım. Kimin evine gidelim? Kimin evine gidelim? Şimdi Gat beş yüz elli beşin evine gidelim. Ay yanlışlıkla çıktım. Dur like atıp öyle gidelim. Aa, like atmışız zaten böyle biz. Girdiklerimin evine bir daha girmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden buna girmeyin. Kimin evine girsem? Papatya'mın evine girelim. Arkadaşlar e, değişik evler, yani değişik evlere değil mi? Bütün eve girersem video çok uzun olur. O yüzden ben e, ev bazı evlere girmeye çalışıyorum. Girmediğim evlere. Böyle birazcık boş olmuş ama yani fena olmamış. Evet arkadaşlar, burada yemek yiyen ayakta yiyecekmiş. Öyle bir şey varmış. <laughs> Sandalye yok. Evet, bomba çıkıyor da evet.
İki malzeme koymuş eve. Başka kimin evine girsek? Ee, arkadaşlar bir de şu örümcek evine girmek istiyorum. Aa, unicorn evine de. Ve bundan sonra unicorn evine de gireceğim ve videomu bitireceğim. Cemre'nin evine giriyorum. Vay canına. Şuraya bir oturalım. Ve burada bir selfie çekinelim. Veya çekinmeyeyim. Başka bir yerde çekiniriz. Hmm, arkadaşlar bu evin şu posterine bayıldım. Arkadaşlar ben kızım ama araba yarışı falan seviyorum. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ve dolap odası <laughs> olmuş her yerde. Bir dolaptır falan. Ee, bu oda böyleymiş. Hmm, bu odayı beğenmedim arkadaşlar. Özür dilerim ama pek beğenmedim. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şu eve girdik mi? Par Ay ne evi? Çocuk yarım saat her, e, şey <laughs> banyo yapmak istiyorum diye kıvranıyor. Pislendim diye kıvranıyor. Biz de o yüzden onu <laughs> şey duşa soktuk. Bu odaya girmiş miydik? Aa, dans. Dans, dans. Aa, evini düzenliyormuş. Zaten o da son odaydı. Ve unicorn oyundan çıkmış mı? Yok, çıkmamış. O eve de bakıp oyun videomu bitiriyorum. Ay daha yeni banyo yapmadın mı yavrum sen? Arkadaşlar bir saniye. Heh, tamam varmış. Ben de tek banyo yoksa diyordum. Evet arkadaşlar, bugün benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Hemen bunu da şey yapayım. Ee, montajlayayım.
Şöyle ne yapsak arkadaşlar? Soru işareti koyayım. Hoşça kalın.